Evet, otelimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son biliyorsunuz restoran yapmıştık ve restoran aşırı kalabalıktı. Bu arada buradaki şeylerde hiç soda kalmamış dolaplarda. Hemen dolaba soda almaya gidelim. Ondan sonra restorana uğrayalım. Bu arada on dört bin iki yüz dolarımız var elimizde. O da e, bizim diğer e, otele uğrayıp gittim aldım. Oradaki kasayı toparladım. Ki burada çünkü bayağı bir para ihtiyacımız olacak. Şimdi şöyle üç kutu, daha doğrusu üç kat e, şey aldıktan sonra bu arada burada da müşterilerimiz varmış. Gelmişken bunlara da içeceklerini verelim. İki işi aynı anda yapmış olalım. Şimdi umarım o sıradakiler kaçmamışlardır. Çünkü hepsi potansiyel para bizim için. Evet, sırada bekliyorlar bizim müşterilerimiz. Hemen şöyle bir, iki, üç, üçünü de dolduralım. Ondan sonrasında direkt restorana gideceğim. Şimdi iki bin beş yüz dolara e, buradaki oda, odayı level iki yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu arada sesi biraz kısabilirim gibi. Ve bizim buradakiler de soda ihtiyacı varmış. Dur biz bir kutu daha soda alalım. E, üç tane daha. Çünkü bu otelimizde herhangi bir çalışan yok. O yüzden her işi benim yapmam lazım. E, ama e, diğer çalışanları aldığımız zaman, yani buraya mesela bir, resepsiyon, bir resepsiyonist alırız. Bir tane buraya barmen alırız. Bir tane de e, işte soda taşıyan, çalışan birini daha alırız. O zaman işler çok daha iyi gider. Ama ona kadar her şeyi fullememiz lazım bizim. Çünkü başka türlü e, yeni çalışan alamayacağız buraya. Hadi gelmişken şu odayı da toplayalım bari ya. Şimdi buraya gereksiz pen-, pencere koymuşlar. Perde koymuşlar aslında. Burada şey de yok. Burada pencere de yok. Niye buraya perde koymuşlar? Ben orada en azından pencere var sanıyordum. Hole bakıyor sanıyordum. Pencere bile yokmuş orada. Neyse. Şimdi bu, şurası kalmış. Çekmeceyi de kapatalım. Tamam, hallettik. Şimdi artık restorana doğru gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi restorana gideceğim. Kesin bir sıra var. Bu arada ben soda alacaktım. Soda almadan geri geldik. Harikayız. Harikayız. Arkadaşlar ben sodaları aldım geldim. Buradaki müşterileri mutlu edelim. Tamam, hepsini bıraktım. Şimdi artık restorana gidebilir miyiz? Oy, restorana bak. Sıra olmuş. Dur şimdi bir saniye. Yani burada masada bekleyenler var. Ayrı bir sıra var. Buraya aşçı almamız lazım bizim bir an önce. Dur. O zaman bir dakika. Bunlar bekleye dursunlar arkadaşlar. Çünkü biz bu oteli geliştirmediğimiz sürece oraya biz çalışan alamayacağız mantıken. Hemen buraya level iki yapalım. Öyle, üz-, bu arada on sekiz bin altın birikti. Şey, altın diyorum. on sekiz bin dolar birikti. E, yeşil yapalım. Şu an için çok önemli çünkü acelemiz var. Hemen hızlandıralım buradaki çalışanımızı. Daha da hızlı hareket etsin. Daha hızlı temizlik yapsın. Hemen yukarıdaki odayı da level, e, iki yapacağım. Hazır paramız varken. Yani iyi ki, iyi ki ilk otelde parayı biriktirdik. Yoksa şu an uğraşacaktık yani. Hazır paramız var, hızlı hızlı basıyoruz. Buraya da hadi mavi, mavi bir tasarım verelim. Şimdi orası level üç açıldı ama hala çalışan açılmadı bize. Ee, bütün paraları bunlara yığacağım arkadaşlar. Çünkü eğer kendimize bir aşçı alamazsak, e, o kadar müşteriyi kaçırmış olacağız ve birçok paradan olmuş olacağız. Burası da mavi renk olsun. O gelir gelmez bahşiş. Güzel. Paraya da ihtiyacımız var bir yerde. Şimdi buraya level üç yapalım. Ee, çünkü bizim de bir an önce üçüncü seviyeye çıkmamız lazım ki alanı genişletelim. Bence ondan sonra verecek. Ee, buraya da mavi yapalım.
Bir tane hız geldi. O geldi. Ama hala restoranda bir şey gelmedi. Neyse biz şimdi şu an müşterileri verelim. Bu kadar fazla bekletmeyelim abi. Şimdi iki tane şuradan e, alalım. Et alalım. Burada bir tanesine verelim. Başka bir tane isteyen var mı? Şurada var bir tane. Hemen şuradan da iki tane alalım. Hatta üç tane alalım almışken. Bir tanesi buraya. Bir tanesi buraya. Ee, sebze yiyen çok az kişi var. Bir tanesi de buraya. Tekrar üç tane etimizi alalım. E, et yemeği ve sebze yemeği gibi yapmışlar bunu hani. Buraya biftek koymuşlar. Ee, diğer tarafa da işte brokoli gibi bir şey koymuşlar. Şimdi iki tane eti şuraya verelim. Bir tane de oraya verelim. Diğer taraf aç kaldı. Onlara vermem lazım artık. Aldık mı üç tabak? Tamam. iki tabak buraya. Bir tabak buraya. Oraya sebze yemeği lazımmış. Hemen sebze yemeğini de getirelim. Buraya bizim aşçı net lazım. Yani umarım aşçı verecek bize oyun. Vermezse e, sürekli ben, benim uğraşmam lazım. Şimdi bir tane oraya verdik. Bu arada iki tane oraya verdik. Tekrar alalım. Müşteriler bitmiyor arkadaşlar. Tamam. Bu arada paraları bırakıyorlar. Paraları toplamayı unutmayalım. Şimdi hemen şuraya bir tane, hemen şu iki tane bıraktım. Tekrar elime doldurayım. Yani bunları bir an önce bitirmek istiyorum. Çünkü ee, şunu da alalım şuradan. Bir tane gitmiş et alalım. İki tane buraya, bir tane et buraya. Ee, bize beş tane şey lazım. Marul lazım. Bit-, bitki lazım artık. Sebze lazım. Sebze yemeği lazım. Neyse adı. Buraya verdik. İki tane de oradan vardı. Tamam. Et isteyen var mıydı? Yok. Tamam. Müşterilerin hepsini memnun ettik. Bir tane daha geldi. Hadi onu da verelim. Ne istiyor? Bir tane marul istiyormuş. Adamsın sen. Bu arada bunları yaptıkça bize e, level veriyor mu? Vermiyor galiba. Bizim V I P müşteri yine gelmiş. Bonkör müşteri. Onunla bir şey almayacağız şimdilik. E, çünkü reklam izle-, izlememiz gerekiyor onun için. Şimdi arkadaşlar altı bin beş yüz dolarımız var. E, bu orası level üç bir kalsın. Şurada bir şey daha vardı. Hızlandırma vardı. Gidelim onu, şurada şuraya toplayalım bu arada. Evet, soda bitmiş. Hızlandırmaya verelim. Hemen odadaki, evet hızlandı. E, hemen odadaki başları toplayalım. Çünkü bizim burada çalışanlarımıza çok iyi maaş verdiğimiz için onlar, e, bahşişe ihtiyaç duymuyorlar arkadaşlar. Benim daha çok ihtiyacım var bahşişe onlara göre. Bunları da alalım. Bu arada bu oteldeki müşteriler bayağı bonkör. Çok fazla bahşiş bırakıyorlar. Kasada bayağı para birikmiş. E, burada müşteriler bekliyor. Benim acil çalışana ihtiyacım var. Tek ihtiyacım olan şey iki tane çalışan. Birincisi barmen, diğeri aşçı. Çünkü diğer, e, soda işini ben hallediyorum yani. Zaten soda hemen bitmiyor. Hepsini toplayalım. Bu arada üç tane, e, altı tanesi bo- boşalmış olabilir. Bir bakalım. Şimdi üç tane burada boşluk vardı zaten. Önce bunları bir halledelim. Tamam. Yukarıda da var, aynen gördüm. Onları da halledelim. Ondan sonra, e, level iki, level üç yapacağım şeyleri. Gelmişken şu içeceğini verelim müşterimizin. Tamam.
Aldım sodayı. Hemen iniyorum aşağıya. Oğlum bu arada hava acayip sıcak arkadaşlar. Yani <laughs> hem gerçekte hem de oyunda herhalde, bilmiyorum. Aşırı sıcak hava. Şöyle şuradan bahşişi gelmişken toplayalım mı? Tamam. Şimdi yukarıda sodayı halledeceğiz. Ondan sonra on bin dolarımız var elimizde. on bin dolarla oradaki, e, odayı yükselteceğiz. Yani oda daha pahalı bir oda olacak. Daha lüks bir oda olacak. Daha fazla bize para getirecek. Aynı zamanda bize yeni, e, kapılar açacak. <laughs> Mesela çalışan gibi. Ne olursun hemen hızlıca ver abi. Bana aşçı ver lütfen. E, ne açıldı? Yeni vehicle. Okey. Aha, bir daha fazla alan. E, vesaire vesaire. dört binde altın verdi. Şey para verdi bize dört bin dolar. Hemen şu yeni alanı açalım. Bana bir aşçı ver. Ne olursun bir aşçı ver bana. Başka bir şey istemiyorum. Evet, oda veriyor. Verelim odayı da. Yani elbet bir gün bize aşçı verecek. Şimdi çalışanı mı alsak? Bir saniye. Of, çok çok müşteri var. Çok müşteri var. Ee, çok da para vermiyor aslında bu ya. Çok artmadı çünkü dört bin dört yüz. Bir daha bakacağım bir dahaki sefer ama yine de müşteriyi memnun etmek lazım arkadaşlar. Adamlar otelimize gelmişler. Bir de yetmemiş oteldeki restorana gelmişler başka bir yere gitmeyip. Yani bu adamları şimdi hizmet etmezsek ayıp olur yani. O yüzden, e, hizmet etmeden duramıyorum. Hemen buradaki, e, müşterimize de verelim. Hemen şuradan iki tane brokoli alalım. Şuradaki müşteriye teslim edelim. E, bu arada yani iki tane müşteriden totalde yüz, yüz dolar falan geliyor. E, fena değil yine. Yine de fena değil. Şimdi şuradan bir marul. Buradan iki tane et. Buraya bırakalım. Bir tane marul. Onu da buraya ver. Bıraktı paraya. Şu an dört bin altı yüz dolar var mesela. Alıyoruz. Değişmiyor. A, dört bin yedi yüz oldu. dört bin, her biri yüz dolar bırakıyor. Aslında iyi bırakıyormuş ya. Oda kadar bırakıyor neredeyse. Hatta odadan fazla bile olabilir. Şu an bir odanın net ne kadar bıraktığını bilmiyorum. Yani levelde sürekli değişiyor level'ları. Ama e, bu arada şu ilk, ilk iki müşteriye çok iyi. Her şeyini hızlı hızlı teslim ediyoruz. Diğer müşteriler bekliyor abi. E, dur. Bir tane etini verelim. Sana da bir etini verelim. Bir de marulu verelim. E, şu an elimde para varken, e, şu odayı açmak istiyorum. Yükseltmeleri yapmak istiyorum. Hızlı hızlı şunları verelim. En azından buradakilerden kurtulalım. Yani otel, otel işleteceğiz güya. Biz restoran işletmeye başladık. Onu da yaparız. Restoran da açarız ilerleyen zamanlarda ama, e, şu, şu an oteli halletmemiz lazım. Ve bizim diğer otele para birikiyor mu? beş bin altı yüz de orada birikmiş. Oradan da gider para alırız. Buradaki para bittiği zaman. Şu an alalım şuna etlerimizi.
Tamam. Şimdi bir tane et buraya, iki tane buraya, iki tane marul aldığım zaman buradaki işimiz bitiyor. Bitmiyormuş. Bir de et, iki tane et yiyen e, arkadaşımız gelmiş. Evet. <laughs> Bitmiyor. Restorana yani muhtemelen her e, buraya kalmaya gelen restoranı yemek yemeye uğruyor arkadaşlar. Ki zaten mantık mantıken de öyledir yani. Çünkü e, otele geldiğiniz zaman yemeğiyle yemeğini yemen, yemeniz lazım yani. Şimdi neyse şuradaki paraları toplayalım. E, buraya aşçı hala vermedi bize sağ olsun. O kadar paramız da olmasına rağmen. Hemen şuraya bir, e, bir çalışan daha alalım. Bizim şu an dört bin dolara ihtiyacımız var. Soda açılıyor. Soda yeri benim. Diğer sodaları daha doldurmaya dermanım kalmadı. E, soda alanı açılıyor bize ama hala aşçıya da herhangi bir vale vermiyor. Anlamadım abi. Bakın burada da sıra birikmiş. Benim acilen bir çalışana ihtiyacım var abi. Böyle bir şey olamaz. Neyse şuradaki müşteriyi memnun edelim hemen. İçeceklerini verelim abi hepsinin. Tamam. Hemen kasadaki paraya toplayalım. Ne kadar paramız olmuş? altı bin dokuz yüz dolar. Fena da değil. Bayağı iyi hatta. Çünkü buraya bu oteli daha yeni açtık. Daha henüz adam akıllı şeyleri yok. Ee, odalarımız yok fazla fazla. Yine de iyi para getiriyor. Çünkü odalar çok lüks. Ee, şimdi buraya bir tamamlayalım. Ya şu sadece soda yapma işi olsa ben yaparım bunu. Çünkü soda hemen bitmiyor ama diğerleri çok çabuk bitiyor. Tamam, bunu da verelim abi içeceğini. Tamam. Tekrar soda alalım. Çok çalışıyoruz. İnanılmaz çalışıyoruz yani. Bakın bir tane otele yaptık, çalıştık. İkinci otelde de aynı şeyde çalışıyoruz. Aynı gayretle. <laughs> Oyun bizi bence çalışmaya teşvik, teşvik ediyor. Neyse şimdi orada da yine bayağı bir sıra olmuş. Yukarıda da sıra olmuş. İnsanlar içiyor, yiyor. Ee, <laughs> bir sürü şey yapıyorlar. Şimdi ben oraya daha gitmeyeceğim. Bunaldım çünkü yani. Şuraya soda yerini de açalım. Belki soda yerini açtığım zaman bize bir çalışan verir. Ne olursun. Ee, hız veriyor ve o kadar paramız yok ki bizim. Buna bile yetmeyecek. üç yüz otuz bir kaldı. Bizim acilen diğer otele gidip para almamız lazım. Acilen gitmemiz lazım. Keşke oradan, gerçi oranın da çalışana ihtiyacı var. Oranın bile az yani, yetmiyor. Bakın hala temizlenmesi gereken odalar vesaireler var. Neyse şuradan toplayalım. dört bin altı yüz. Aa, vale hiç gelmemiş mi? Valeye araba bırakan olmamış. Enteresan. Ee, o zaman şöyle tuvaletlere dolaşalım birazcık. Bizim diğer otelde tuvalet yok. Yanlış mı hatırlıyorum? Soda yaptık. Restoran yaptık. Tuvalet yapmadık arkadaşlar. <laughs> Tuvalet ne alaka? Tuvaletsiz olur mu ya otel? Herhalde sahilde diye denize mi şey yapıyorlar? Anlamadım ki.
Neyse biz buraya toplamaya devam edelim. Yani tuvaletler, tuvalet deyip geçmeyin abi. üç yüz dört yüz dolar bırakıyor. Tertemiz. on tane tuvalet olsa bakın burada bile hala level atlayabiliyormuşuz arkadaşlar. Ama buraya şu an para harcamayacağım. Çünkü tamamen bütün paramız oraya, e, lazım. İkinci otele lazım. Odaları tek tek girmiyorum aslında. Her birinde bahşiş var ama toplasak bin dolar çıkar çıkmaz ama o da zamanımızı harcamaya yetmez. Onun da çalışanların hakkı. O da onlar alsın. Ha, vale sonunda araba bırakanlar olmuş. Alalım bunları. Şimdi diğer otele doğru yola koyalım. Orada da bin yüz dolar birikmiş. Hiç yoktan iyidir yani. Şu an direkt çalışan mı lazım, oda mı lazım onları, e, yükselteceğim. Ondan sonra bana aşçı vereceğini düşünüyorum. Ya umarım verir yani. Çünkü çok saçma. Bu kadar her şeyi ben tek başıma yapamam. <laughs> Soda bile yok. Hala oda açıyoruz arkadaşlar. Hala oda açıyoruz. Ben bir yer eksik bir şey mi yaptım acaba ya? Aha bir dakika. Yeni biri açıldı. üç bin yedi yüz dolarımız var. Bu arada soda ihtiyacımız var. Sıraların hepsi gitmiş. Millet vazgeçmiş artık restorandan vesaireden. Ben şu yeni açılan şeyi görmek istiyorum. Umarım, e, bize lazım olan bir şeydir. Yani ya aşçı olur ya barmen olur. Hepsi olur. Ama orada olduğuna göre barmen galiba. Ha, loader gelmiş. Şimdi loader dedi, e, soda dolduran galiba. Yükleyici gelecek ama dört bin üç yüz dolara ihtiyacımız var. Elimizde altı bin iki yüz dolarımız var. Hemen onu alalım. Şimdi sodaları dolduracak muhtemelen bu loader. O da bir şeydir. E, orada da hız açıldı. Şimdi ben sodaları almayacağım arkadaşlar. Şimdi ben hazır soda dolduran biri varken ya bir şey diyeceğim. Bana burada şey lazım. Barmen lazım. Bir de aşçı lazım. Diyorum ki ben soda işini kendim yaparım. Bana soda taşıyan eleman veriyor ama onları vermiyor. Yani çile bülbülüm çile. Toplayalım bunları da. iki bin altı yüz dolarımız var. Bizim paraya da ihtiyacımız var bayağı bir. Şimdi reklam da izlemiyoruz. Reklam izlesem ben çoktan şu an on K yirmi K altınımız vardı ama, e, reklam işine girmek istemiyorum. Şunları toparlayalım bari. En azından temize yardım edersek daha fazla, e, müşteri gelir odaya. Odada pencere. Hiçbir odada pencere yok ki. Dur orayı toparlayamadık. Hiçbir odada pencere yok arkadaşlar. Güya pencere vardı yapmışlar. Duvara yani. Açıyorsunuz duvarla karşılaşıyor müşteri. O yüzden her gelen herhalde, e, boşuna aldanmayayım diye geri kapatıyor orayı. O yüzden biz açıp açıyoruz. O geri kapatıyor. Evet, restoranı, e, işletelim birazcık. Birazcık restoranı işletelim çünkü para ihtiyacımız var. Bayağı bir para ihtiyacımız var. Bir tane daha şundan al. Tamam. Tak tak. Hepsini ona vermiş olduk. Aa, pardon, yanlışını aldım. Tamam. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Şuradan iki tane bunu alalım. Bir tane bunu alalım. Buraya ver. Buraya ver. Ee, üç tane marul alacağım. Bir tanesi buraya. İki tanesi buraya.
Çok müşteri var ya. Aşırı müşteri var. Bana ver, vereceği bir tane şey aşçı. Bir dakika etrafa bir bakalım. Benim göremediğim bir şey mi var buralarda? Yo, burada çöp var. Yanda musluklar bozulmuş, yine yapılması lazım. Tamam alalım. üç tane et. Bir tane, iki tane buraya, bir tane buraya. Oraya bir de sebze mi? Abi sen ne yedin ya? Şapkalı. İki tanesi buraya. Ee, yine lazım bize. Sebze yemeği çok lazım. İki tane buraya. Ee, orası bir tane istemiyor muydu? Allah Allah. Tam dağılamıyoruz. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Bunlar burada bayağı bekliyor bu arada. Etleri de alalım. Yeterince para yaptık mı? Dur pardon. Abi şu müşterilere vereyim, daha da uğraşmayacağım. Çünkü yordu yani bu restoran işi. Tamam yok yok. Geri kalanı e, sonra yapacağız. Sonra halledeceğiz. Şu an biraz para toplayalım. Sonra diğer otele gideceğim. Diğer otelin parasını toplayacağım. O parayla burada ne yükseltiliyorsa onu yükselteceğim arkadaşlar. Orada bir sodamız bitmiş. E, sodacı arkadaş halleder herhalde. Şunları toparlayalım. Şurayı temizleyelim gelmişken hızlıca. Hemen burada sodaları verelim. Burada da ayrı içecek. Dur pardon. Şimdi beş bin yüz dolar. Bunları da aldık. sekiz bin beş yüz dolar gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi şurada sekiz bin beş yüz dolara ne yükseltebiliyoruz? Hemen bir oda açalım. Umarım bana aşçı verecek. Ne verdin? Bir oda daha. Hadi onu da açalım. Tam da yetiyor ha. Sıfır, sıfır kalıyoruz. Sıfıra sıfır. Aa yok, otuz dokuz daha lazımmış. Şuradan bir bahşiş alalım. Mesela bir odadan toplam ha, otuz altı bahşiş verdi ve otuz altı lazım değil mi? Öyle yazıyordu. Ha otuz dokuzmuş pardon. Boşuna heyecan yaptım. üç tanecik kaldı. üç tanecik. Yok mu şuradan bir bahşiş? Mesela bunlar ne kadar bırakıyormuş soda? dört yüz elli dolar. Yani hiç yoktan iyi. Fena değil bence. Yeni bir oda açtık. Ne geldi? Level iki geldi. Abi bize bu aşçıyı en son verecek ya da aşçıyı hiç vermeyecek. Boşu boşuna ben hayal kuruyorum. Şimdi dört bin üç yüz dolar birikmemiz çok zor. Diğer otele gidelim. Ee, diğer otelden para toplayalım. Alalım şunları direkt. iki bin iki yüz dolar. Vale yine bırakan olmamış. Abi valeci sen parayı almıyorsun değil mi sen? <laughs> Neyse adamı suçlamayalım ya. Şimdi tuvaletlerden de para toplayacağız ama yine de yetmeyecek gibi. Yani buradaki parayı bile sömürdük. Bizim ikinci otel açmamıza gerek var mıydı acaba? Biz daha burayı halledemedik ama ikinci oteli açtık. Neyse dur bakalım. Belki de diğer şeyde şey olur ya. Aşçı e, level atladığımız zaman gelir. Şu yukarıda sekiz seviye var ya şu an bu otel için max seviye. Orada da belki arttığı zaman gelir yani aşçı. Çünkü aşçının net gelmesi lazım. Yani mantığı yok. Ee, yoksa bütün günümüz şeyde, restoranda geçecek yani. Burada var mıydı bir şey?
Tamam bakın burada, buraya bile harcamıyorum. Bakın burayı normalde yükseltebiliriz. Daha çok para getirir bize ama şu an için dört bin dolar bile bizim için acil lazım yani bir para. Bunları da aldım. Evet vale. Nedense ben buraya gelince birikiyor para ama neyse hadi bakalım. <laughs> Ha, yine birikti dur. Şeyden dolayı mı ya? Ben acaba burada paraya toplamadığım zaman müşteri gelmiyor mu yani? Bence öyle değildir yani. Çünkü on sekiz bin dolar bir aldığımız olmuştu. Aynen doğru. Hemen tekrar geri gidiyorum bizim şeye. Sahildeki otele. Orada da üç bin üç yüz dolar birikmiş bu arada. Şimdi şunu toparlayalım. Ee, direkt yükseltmeleri yapacağım arkadaşlar. Bizim sodacıya bak nasıl çalışıyor yavrum benim. Şimdi altı bin dokuz yüz dolarımız var elimizde. Hızla verelim. Hız çok önemli. E, iki bin beş yüz dolar kaldı. Aha! Waiter. Geldi şey geldi. Ee, waiter'ın Türkçesi neydi abi? Garson garson. Bir dakika garson geldi bize. Aşçı ben aşçı şey abartmışım. Garson yetiyormuş bize. Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye. üç bin yüz dolarımız var. Şuradan paraya topla. Çünkü yemek hazır geliyor zaten orada. Bir dakika buraya temizleyelim biz. Müşteri gelsin buraya. Çünkü bir müşteri geldiği an kasaya para gelecek demektir arkadaşlar. Onu da hallet. Tamam. dört bin dolarımız var. Hadi gelmişken şurada çalışayım. Bir şef geldi. Çalışma şefi geldi. Çünkü birazdan garson alacağız. Ve restoran işini halledecek kendisi. Ve restorandan çok deli para gelecek, emin olun. Çünkü çok müşteri geliyor arkadaşlar restorana. Ve herkes de yüz yüz dolar yüz dolar bırakıyor yani. Şunu da alalım geçerken. Şimdi bakın sıra var bir de orada. Yani bayağı en çok sıra olan burada. Bir resepsiyonda çok sıra var, bir de burada sıra var. Yani gazozda bile bu kadar sıra yok. Evet dört bin altı yüz dolara bir tane e, waiter tutuyoruz. Garson. Evet adam adam çok yakışıklı ya. Şuna bak ya. Dur hadi sana yardım edeyim birazcık. Tamam gerisi sende. Bak bu sıra burada kalmasın ha. Şimdi neyse arkadaşlar. Restoranımızda sonunda garsonu bulduğumuza göre bu bölümü burada sonlandırabiliriz. En azından e, böyle bir şey varmış yani hayal değilmiş. Buraya bir çalışan alınabiliyormuş. Muhtemelen bunun hızı artacaktır zamanla. Buraya başka bir eleman almayacaktır. Çünkü oyunun mantığı biraz öyle ilerliyor. E, fazladan işçi almaktansa o işçiyi upgrade ediyor. İş daha hızlı, daha teşvikli çalışıyor. Neyse bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.